Bir dakika, doğru anlamış mıyım? AKP MHP seçersek, Amerikancı Avrupacıları seçersek <clears throat> yaptım. Adalar, Ege'deki adalar Yunan'da kalıyor. Ha. Ve Türkiye Saraybosna gibi oluyor. Fakirleşiyoruz. Hani evimi sattım geçinemiyorum diyordu ya. Saraybosna'da emekli, onu unutamıyorum bir türlü. Mehdi'nin seni unutmamış dersin. Görürse söyle. Fener oldu. Belki öldüm yoksa. Rahmet dileriz. Mehdi'ne yardımcı olan kayıtlarında olan bir <laughs> hafızamda evet. Evet, bu şekilde geleceğimizi daha iyi görebiliriz arkadaşlar. Böyle, böyle örneklemeler yapın bakın. Saraybosna'da ne yaşıyorsa yarın Türkiye'de onu yaşar Erdoğan'la. Ha, gelelim Barzani'ye ve Kılıçdaroğlu'na, Alevi ve Kürt'e. Orada ne olur? Belki sosyal haklara kavuşursun, sosyal bir ülke olursun, iyi hoş ama er ya da geç Güneydoğu'nu kaybedersin. Yani Ege'de olanın benzeri bir şeyler olur bu sefer de Doğu'da yaşarsın onu. Evet, Güneydoğu gider. Hı. Çözüm ne? Çözüm Instagram'da şu an onu paylaşmayı, bu nasıl olacak onu bakacağım. O, yapabilirsem. Biraz uzun video ama yarım saat falan mı? Buraya paylaşılıyor mu? Nasıl oluyor? Bir deneyeyim ya. Ha, dur bir deneyeyim bakayım ya. Son videomda çok güzel anlattım. Bir tane hoş bir kız da katıldı. Aylin Kaya Kıran mı? Ne? Öyle bir hanımefendi. Beni dikkatini çekmiş herhalde. Bana Mehdi'sini gösterdi, evet. Tanıyabildi, tanıyamadı bilmiyorum. Takip etmelerine göre tanıyamadı herhalde. Denk geldi öyle. Neyse. Mehdi benim, evet. Gerçek Mehdi benim ben. Gerisi cacık arkadaşım. <laughs> Şu an olanları diyorum yani rahmetli olan Bağdadi'den bahsetmiyorum. Bağdadi son Mehdi'ydi. Evet. Hadislere göre kara bayraklar diye anlatılan. Bir dakika şu paylaşmayı bir başarayım, hem geleyim sonra. Ha, yapamayacağım galiba. Buradan yapmam gerekiyor. Ama yok, bir dakika. Şeyden yapayım. Buradaki bilgisayardan olur mu acaba? Bir dakika. Maalesef bilgisayardan beceremedim. YouTube'da paylaş diye bir bölüm yok. Bu videoyu bitirdikten sonra bir denerim. Olmazsa artık YouTube, Instagram'dan bakacaksınız galiba. Twitter'da ya acaba Twitter'da paylaş bölüm vardı gerçi ama Twitter'da kapalı benim. Ama yeni hesap aç uğraş falan orası bir. Ya. Bu dönemi kapattık diyelim he. Son videoya bakarsınız işte. Ya konu neydi ya? Çok uykusuz kaldım ve biraz böyle beynim havada yani, öyle söyleyeyim, öyle bir haldeyim. Az uyuyunca biraz sersemliyor insan. Evet, çok yorgunum. Hatta hata yapmışım ya videoda. Anadolu Birleşik Devletleri yel ABD olabiliriz.
<laughs> Garip bir şey oldu, nasıl becerdiysem. ABD yani Anadolu Birleşik Devletleri olabiliriz demişim. Yel diye bir şey nereden çıktıysa yellenmişsin orada. <laughs> Kötü bir şey olmuş. <laughs> Sonra sildim. Bir hata olmuş herhalde. Yani bu öksürük beynim zorlandı nereden beri gülmeye başladım. Evet, o zorlanmayı gösterir. Evet. Beyin zorlanınca gülme, gülerek rahatlamaya çalışır. Kalp zorlanınca ağlama hissi gelir. Tamam mı? Ağlamak kalbe yarar. Gülmek de beyne. Tamam mı? Çok gülsünler, çok az gülsünler, çok ağlasınlar, o savaştan kaçan münafıklara bir cezadır. Ama yaşam tarzı değil bu arada, onu da ayetten öğrenmiş olurum. Öyle bir hadis uydurmuşlar da yalan. Hadisler yalan dolu, uyan. Gerçek Mehdi benim. Ah, öyle görünüyor. Yeni profil resmim fena değil ya, değişik böyle. <laughs> Değişik çıkmışım, güzel bir anımda paylaşayım dedim. Instagram'da Mehdi Omen evet, Mahdi. Mehdi mi yapsam ama Mahdi'ye başladı bir kere. Abi Mehdi desek daha uygun aslında. Neyse. Ve konuyu da artık ya. Oo. Bu yorgunum arkadaşlar, kısa keseceğim ya. Çok feci. O şef beynim, evet, çok feci yorulmuşum ya. Az az uykudan dinlememiş beyin yani, tamam mı? Ve gülüp durmaya başlayabilirim yani o derece. <laughs> Anladın mı? Neyse ya. Tamam. Bir de 15 dakika şart mı ya? Tam kısa olsun. Instagram'daki son videomda kaç dakika bilmiyorum. Unuttum şimdi. Orada yazmıyor. Oh. Bakarsın işte son Mehdi. İşte son Mehdi. İşte Mehdi Ömer. Aman son video. Yorgunum yorgun. Çok yorgunum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seneler dediğim. Her şey teklifi var işte orada. Ha, onu diyecektim. Ha, onu söyleyeyim burada. Uzun versiyona bakarsınız isterseniz. Kısaca bahsedeyim. Barzani ile, Kılıçdaroğlu'yla ve Erdoğan'la ortada ben, Mehdi, gerçek Mehdi. Vezirlerim olsunlar. Eyalet sistemi kuralım dedim işte. Tamam mı? Kısaca özetlersek. O teklifi yaptım, bakalım ne olacak. Yani Türkiye'yi kurtarmaya çalışıyorum. Kanı bitirmeye çalışıyorum. Hırgürü bitirmeye çalışıyorum. Biraz destek olursanız yani. Yani Türkiye yeni Amerika yapmaya çalışıyor Lucifer, anladın mı? Gerçek Lucifer benim. Amerika bunu anlarsa ya zaten yaşadığınız buraya gelecek hepsi. Dünyanın bir numaralı gücü buraya gelecek. Evet, Türkiye. Lucifer'ın yanına gelecek. Lucifer here. Real Lucifer man. Real Lucifer I am, yes.
Biden. Okey. Amerika buraya gelmek zorunda. Çünkü yok olacak. Ha, onu diyordum. Ha, orada söylemeyi unutmuşum. Burada söyleyeyim bari. Söylemeyi unutmuşum şeyde galiba, Instagram'da. Amerika zaten yolcu. Yanacak cayır cayır. Tamam Biden. Lucifer fark et Mehdi olduğunu anla. Kur'an'ı kabul et. Haçı kır. Gel burayı Amerika yapalım. Okey. Anlaştık mı kanki? Real Lucifer, yani gerçek Lucifer Mehdi olandır. Son şansınız, son uyarısı, tamam mı? Benden sonrası kıyamet, öyle söyleyeyim. Zaten şu anda 3 periyot var. Yani şöyle söyleyeyim, 4 işaret var, 3 periyot. Yani ilk 2 işaretten sonra bu peşi sıra olacak, 2 işaret kalacak. Yani duman takla, gerisi bakla. 3 şey var, periyot. Duman, takla, gerisi bakla. Tamam. Gerisi bakla. Artık 1000 sene mi 10 bin sene mi, ne kadar sonuncu ne kadar sürecek son iki işaret. İşaret o işaret dediğim kıyametin anında olacak. Kıyamet anında olacak olan iki olay. Aslında işaret değil. Kıyamet anında olacak şeyler. Onun için 3 periyot diyorum. Anladın mı Biden? Çaktın mı bir şey? Hı. İyi seneler Biden. Umarım Lucifer'a bulaşma gibi bir hataya düşmezsin. Şey yakarım Amerikan'ı ona göre. Zaten yanacak. Saldıracak mısınız yoksa? Eyvah. Ben soruyorum, gel burayı Amerika yap diyorum. Sen saldırıyor musun oğlum ya? Ayıp ya. Lucifer'a bulaşma çocuğum ya. Gel diyor, burayı Anadolu bir territory yapalım. Yeni USA olsun yani, anladın mı? Müslüman ol ama. Şeytana falan tapmayın. Haçtakini İsa almadığını da bilin. Tevrat'ta yakılmış orijinali, onu da öğrenin bir zahmet. Son kutsal kitapta birleşin. Okey mi Biden? Anlaştık mı? Ben teklif ettim. Gerisi senin tercihin. Kaderin. Bay bay. İyi seneler. Hoşça kal. Hı.